Ay bugün çok yoruldum. Ne kadar da yoğun bir gündü. Daha da gelecek müşterilerim var. Cilt bakımı yaptırmaya gelecekti birkaç müşteri. Randevu defterine bakmam lazım. Acaba kaç kişi geliyordu? Not almıştım bir yere ama bir bakayım. Hmm, nereye yazmışım? Hah, burada işte. Üç kişi geliyormuş. Hemen malzemelerimi kontrol edeyim. Eksik bir şey olmasın. Temizleme pamuğu tamam. Losyon ve temizleme suyu da tamam. Bir de nemlendirici çok güzel bir maske hazırladım. O da tamam. Müşterilerimi karşılamaya hazırım. Bütün malzemeler eksiksiz. Gelebilirler artık. Ay bir daha asla güneş kremi kullanmadan güneşe çıkmayacağım. Cildimin haline bakar mısın? Hemen cilt bakımı yaptırmak istiyorum. Tamam tamam merak etme, şimdi güzel bir cilt bakımı yaptırırız. Hadi geç kalmayalım randevumuza. Kalmayız kalmayız, daha beş dakika var. Tamam, biz yine de erkenden gidelim. Ne olur ne olmaz. Ay belki ben de bir şeyler yaptırırım. Şurada bir yerde olacaktı güzellik salonu. Ay çok heyecanlıyım. İnşallah cildime iyi gelir yaptıkları maske. Birkaç arkadaşımdan duymuştum. Çok güzel bir yermiş. Güvenilir bir yermiş. Heh, şöyle park edelim. Geldik işte. Hadi gidelim bakalım. Ah, hoş geldiniz. Merhaba, kolay gelsin. Bizim randevumuz vardı. Evet evet, ben de sizi bekliyordum. İkiniz de mi yaptıracaktınız cilt bakımı acaba? Evet evet, önce ben yaptıracağım ama bakar mısınız? Cildimde böyle güneş lekeleri oluştu. Bir çözüm bulabiliriz inşallah. Merak etmeyin, şimdi size çok güzel bir maske uygulayacağım. Hiçbir şey kalmayacak cildinizde. Düzenli olarak yaptırmanız lazım ama o maskeyi. Tamam tamam, faydası olsun da yaptırırım ben sürekli. Peki şöyle uzanın, bir bakayım cildinize. Heh, şöyle uzanıyorum değil mi? Evet evet, böyle uzanabilirsiniz. Önce güzelce bir cildinizi temizleyelim. Ben de böyle oturuyorum o zaman. Bekliyorum arkadaşımı burada. Çay kahve bir şey ikram edelim size. İster miydiniz? Hayır hayır, çok teşekkür ederim. Tamam o zaman hemen başlayalım cildinizi temizlemeye. Burada bir losyonum var. Onunla önce cildinizi güzelce temizleyeceğim. Şuradan bir tane temizleme pamuğu alıyorum. Biraz losyondan dökelim üzerine. Tamam, bu kadar yeterli. Güneş kremi kullanmış mıydınız güneşe çıkmadan önce? Hayır, kullanmadım. Ondan sonra oluştu zaten bu lekeler. Hmm, anlıyorum. Şöyle güzelce bir temizleyeyim. Özellikle alın bölgenizde ve yanaklarınızda oluşmuş lekeler. Evet, çok kötü görünüyorlar. Hiç iyi hissetmiyorum kendimi böyle. Merak etmeyin, çok güzel bir maske hazırladım sizin için.
Şu tarafı da temizleyelim. Tamam. Şimdi de maskeyi uygulayacağım. Şöyle güzelce uyguluyorum. Aynı zamanda bu maske cildinizi nemlendirecek. Çok memnun kalacaksınız. Farkı anlayacaksınız zaten. Şöyle güzelce sürüyorum. Tamam. Bir on dakika kadar cildinizde bekleyecek maske. Tamamdır. O sürede oturabilir miyim acaba? Tabii tabii oturabilirsiniz. Ben de yaptırsam acaba benim cildime de uygun olur mu bu maske? Evet evet, bütün cilt tiplerine uygun hazırlıyorum ben. Hepsi için uyumlu bir maske. Tamam o zaman ben de rica ediyorum. Tabii uzanın şöyle siz de. Ay kolay gelsin. Çok bekler miyim acaba? Sıra var gibi ama ben de maske yaptırmak istiyordum. Randevunuz var mıydı? Ee, hayır, randevu almamıştım. O zaman size bir randevu oluşturalım hanımefendi. Bugün müsait bir zamanım yok çünkü. Tamam o zaman ben telefonla irtibata geçerim sizinle. Tamam peki, kusura bakmayın. Rica ederim, ne demek, randevu almam gerekirdi, haklısınız. Kolay gelsin size. İyi günler. Ay beklettim sizi, kusura bakmayın. Yok yok, önemli değil. Tamamdır, hemen uyguluyorum maskeyi size de. Şöyle güzelce sürüyorum. Nemlendirici etkili olduğu için sizin cildinize de çok iyi gelecek, merak etmeyin. Güveniyorum size. Tamamdır, sizinki de hazır. Ha, şuraya sürmemişim. Tamam, şimdi siz de on dakika kadar bekleyeceksiniz. Teşekkür ederim. Ben de oturuyorum o zaman şöyle arkadaşımın yanına. Tabii tabii. Şimdi sizi alabilirim temizlemek için maskenizi. Ay çok heyecanlıyım. Hı, şöyle yatıyorum tekrar. Evet evet, şöyle uzanabilirsiniz. Evet, şimdi temizlemek için de temizleme suyu kullanacağım. Şöyle güzelce bir döküyorum pamuğa. Şimdi temizleme zamanı cildinizi. Şöyle güzelce temizleyelim. Ay bir ferahlık hissediyorum cildimde. Maske etki etmeye başladı demek ki. Hmm, şöyle güzelce temizleyelim.
Ay cildiniz çok güzel parladı. Tamam, temizleme işlemi de bitti. Ay bir aynaya bakabilir miyim acaba? Tabii tabii, burada bir aynam olacaktı. Şöyle bakabilirsiniz. Hii, harika! Pırıl pırıl olmuş cildim. Ay ellerinize sağlık. Bir sonraki seansta lekeleriniz daha da azalmış olur. Mutlaka bekliyorum yine sizi. Tabii tabii, gelmez olur muyum? Herkese de tavsiye edeceğim. Hadi gelin sizin de temizleyelim cildinizi. Geliyorum. Ben de çok sabırsızlandım. Ay çok güzel oldu arkadaşım cildin. Ay teşekkür ederim. Ben de çok memnun kaldım. Şimdi de sizinkini temizleyelim. Ay nemlendiğini hissediyorum. Çok güzel görünüyor zaten cildiniz şu anda. Tamam, sizinki de tamamdır. Şöyle aynaya bakabilirsiniz. Ay çok güzel görünüyor cildim. Harika. Ellerinize sağlık. Tekrar mutlaka geleceğiz. Her zaman bekliyorum sizi. Güneşe çıkmadan önce de mutlaka güneş kremi kullanın, olur mu? Tabii tabii. Bundan sonra hiç aksatmayacağız. İyi günler size. Kolay gelsin. Çok teşekkür ederim. Size de iyi günler.